Sevmek lazım. Kusuru varsa söylemek lazım. İçinden kin tutmamak lazım. Bir Müslümanın bir Müslümana 3 günden fazla dargın durması haram. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. İçki içmeyiz haram diye. Rüşvet almayız haram diye. Başkasının malına el uzatmayız haram diye. Ama bunları böyle yapan Müslümanlar dargınlık haram, o haramdan vazgeçmiyorlar. Gıybet haram, gıybetten vazgeçmiyorlar. Kardeşini sevmemek doğru değil. İnsanın ibadetlerinin sevaplarını götürüyor. Ecrini bırakmıyor, onu yapmaktan vazgeçmiyorlar. Demek ki bizim bilmediğimiz yerden biz ne hatalar yapıyormuşuz da sevaplarımız neden uçuyormuş, dualarımız neden kabul olmuyormuş, niye iki yakamız bir araya gelmiyormuş, neden bu memleketin hali böyle perişanmış anlaşılıyor. İçten seveceğiz, candan seveceğiz, herkesin iyiliğini isteyeceğiz, kimseye kin tutmayacağız, kimseye haset etmeyeceğiz.